Ben bu ailedeki herkesi seviyorum. Güzel vakit geçiriyoruz.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Bence böyle bir ailen olduğu için şanslısın.
Fark edecek bu sefer böyle sizin gözünüze girecek. Böyle hava atamayacaksınız bana hep.
Yukarı gelmek ister misiniz?
Gelmeyeyim ya, başka zaman gelirim.
Tamam, o zaman ben gideyim.
Sen de gitme.
Nasıl yani?
Birlikte bir şeyler içelim, konuşuruz hem.
Olur. Allah çok güzel olur. Ay, pardon. Efendim? Ne? Nerede? Nasıl? Bir dakika, nasıl durumu? Tamam, ben hemen geliyorum.
Ne oldu?
Hastaneden arıyorlar. Kaan motora kaza yapmış. Benim oraya gitmem gerek.
Nasılmış?
Yani bilmiyorum ama hayati bir durum yok galiba.
Tamam gel ben seni bırakırım.
Of.